Evet arkadaşlar, biz bu yoldan indik. Vallahi biz bu yoldan çıktık, şimdi iniyoruz yani. İnanın buna. İnanın buna yani var ya. Bak altı kütür kütür sürtüyor vallahi. Yani biz bunu birine söylesem belki inmez de araba çıktığı için biliyoruz yani. Yani böyle bir yolda Allah bize yardım etti. Şuna bakın. Şunları göstersene şöyle kenardan. Allah Allah. Lan vallahi billahi böyle bir şey olamaz ya. Lan sen araba, seni bir kere daha takdir ettim vallahi. Senin var ya dışın dökük, için var ya ejderha. Şuna bir bak ya.
Kayacak bildiğin yol.
Vallahi kayacak gibi duruyordu, baksana.
Sağ, sağ taraf komple uçurum zaten.
Sen baksana ya şuna. Buradan şeymiş gibi gözüküyor da şu yolun kötülüğüne bak ya.
Hı.
Lan biz buradan nasıl çıktık ya? Allah Allah. Şuna bir bak kardeş, şu kenarda bak. Bak. Allah Allah.
Aman abi şura çok kötü ha.
Çok kötü de yapacak bir şey yok.
Kartepe deniz aha bak.
Allah'tan muhafaza var. Şuna bak. Bak şuraya bak ya. Oo. Çatır çatır sürtüyor vallahi. Şuna bir bak. Olduğu gibi kanal. Şu taraftan gidelim değil mi? Şurası fındık tarlası.
O, orada olur orası da boş.
Kaydırır maydırır da Allah göstermesin. Şuna bir bak ya. Şu yola bir bakın arkadaşlar. Bize Allah vallahi yardım etti. Biz buraya çıktık yani.
Abi sola sola doğru aç istersen.
Geçeceğim de bir dakika dur, kayacağım da. Kayamıyorum işte. Baksana nasıl sürtüyor. Ki normalde de o kadar alçak değil ama çok çukur. Allah Allah. Vay anasına ya. Şuna bakın arkadaşlar.
Ver ben çekeyim.
Şuradan yandan camı açsana. Aç aç camı aç. Bir göster.
Bildiğin kanal abi.
Yani yağmur öyle mahvetmiş ki kaç gündür yağmur yağıyor.
Toprak kaymış. Aynen.
Su şey oluşmuş baksana.
Çukurdan, çukurdan telefonu bile odaklayamıyoruz yani.
Of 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 of. Nasıl sürtüyor ya. Şuraya baksana, şuraya bak, şuraya bak.
Kamerada çok böyle çukur gözükmüyor. Aslında aşırı derin yani.
Aynen çok derin yani. Şuradan açayım da göstersin.
Yani neredeyse neredeyse diz kapağınıza gelecek şekilde çukurlar var burada.
Ulan nasıl çıktı hala hayret ediyorum ya.
Vallahi helal olsun ya.
Vallahi Allah bize yardım etti ya. Ben de şoförmüşüm ha.
Aynen abi. <laughs> Bunlar hep sağa sol.
Şuna baksana kardeş. Şuna bak şuna. Şuraya bak. Şuraya bak ya. Ve yol boyu böyle arkadaşlar. Düzgün yer çok az ya. Burayı kaydırmadan gidersek çok iyi.
Şuna bak.
Şuradan karşıdan çekiver şöyle.
Of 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 şuraya bak, şuraya çukura bak. Şurayı çekelim ya. Çek, çekelim.
Oraya araba düşmüş zaten de. Bir su şey yapmış yani. Ve zaten arabanın altı şeyi sürtüyor, farkındaysan ses yap.
Hmm.
Sen nasıl ses çıkıyor? Şuna bak ya. Bakın arabanın lastiğini oradan belli yani. Allah.
Bildiğin dağa çıkmışız ya.
Şuraya bak.
Of. Burada başımıza bir iş gelse araba kalsa kaldık burada ya.
Kardeş zaten çıkmasan daha bittin ya.
Bu hiç kurtar, kurtarıcı çıkamaz ki buraya.
Burada kurtarıcı da alamaz. Bittim ben ne diyorum?
O.
Bize of. Nasıl sürtüyor altı?
Eğer muhafaza olmasa şu ana kadar karteli dört beş kere delmiştik yani.
elli kere delmişler vallahi.
Aynen.
Zaten ön takım diye bir şey kalmadı canım. <laughs> Yeniden yaptıracağız. Şuraya çekelim. Bakın arkadaşlar geldiğimiz yere bakın. Dağ yolu.
Allah göstermesin şu kaya bizi kırılsa var ya araba.
Sen ne diyor yani, olabilir de yani su çağ.
Vallahi var ya kağıt gibi ezer bizi yemin ediyorum.
Allah göstermesi hepsi olabilir yani. Bundan sonrası düz yola çıkıyoruz ama yani nasıl anlatayım arkadaşlar? Ya böyle bir şey olamaz ya.
Mağara gibi.
Ve işte Karadeniz'in güzelliği de böyle arkadaşlar.
Aşağımız dere, sol tarafımız. Burası Giresun Bulancak. Burada sel olmuştu biliyorsunuz. Ciddi anlamda sel olmuştu. Bayağı evler falan hani dere yatağında olanları bayağı götürmüştü. Çok kişi de hayatını kaybetmişti. Allah rahmet eylesin onlar için. Ve düz yola çıktık. Şu anda sol tarafımızda dere var. Görüyorsunuzdur. Dere kenarından gidiyoruz. Durum böyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Lütfen bize destek verin arkadaşlar. Videoyu izleyenler bizlere destek verin arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar da biz de böyle videolar çekeceğiz. Sizlere göstermeye çalışacağız. Yardımcı olmaya çalışacağız. Birlikte hep beraber büyüyeceğiz. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.